Benim terbiyem olabilir ya.
Oo hepsi şey. Stop stop.
Öldü.
Çal çal çal.
Kapandı gitti o sizin defter. Herkeste kılıç var.
Adam arkan balkonun.
Geliyorum mahallenin ortasına benle. Burnunda mendil var. Lan nezle. Yediğin bütün boku temizle. Köpek balığı bulur kokunu denizle. Elimi attım kapının mangalına. O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzlu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşim kıyıp paraya. Sonra dedi ben neden gittim paraya.
Girdi sayfada.
Toslama kayaya. Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma. Albümümse yayında. Label C beş baba, bütün dostlarımsa yanında. Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma sağlam tank metal. Uh. Hem yeşil Balenciaga sanki av. Bana göre label C beş baba çok kibar.
Geldi. Kapalı geliyor.
Wow. Çiçek alev atar, senin gemiler batar. Sürü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
Tik tak tik tak, saat gibi bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım zonta yine zonta. Mavi sömek kimdeyse benim gönlüm onda. Silah durmaz onda, şarjı yüzde onda. Babanızı sikecek bir gün anakonda. Suçu üstlenecek birileri karakolda. Sırıltıyı sarsar hemen bana yolla. Kırmızıda üç kez düşünüp geçiyorsun lan. Siyah film cam, seni tutuşturacağım. Baba baba bubblegum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? Tak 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 hustle lan. Asasın assassin, gelir çadoman. Selamun aleyküm, Turkish Batman. So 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 soykırımdan vazgeç Fransız.
Şule'nin ikisinde de var ya. Balkona giden yolda da var, bu kapıda da var.
Bittikten sonra göreceksin sen hali. Pahalı olsaydı çekerdi diyor herkes bari. Dengesiz emali, sana gelsin G H B. Bize yeter Hennessy, kar olsun ekstazi. Her gece sekstazi, bir dakika gangstacı. Evini koruyor.